Aşk kası nefes çalışması. Şimdi bu bir taraftan arkadaşlar çok eski devirlerde biliyorsunuz Sarı İmparator'a öğretilen bir sistemin ucu oralara dayanıyor. Ama çok daha kadim, çok daha eski çeşitli alanlarda da bir enerjiyi toparlayıp belli alanlarda da çeşitli çakraları ve meridyenleri besleme sistemi. Özellikle alt çakralarımızla üst çakralarımızı birleştirebilmek üzere bir nefes eğitimi. Binlerce yıl kadınlara yasak bu çalışma. Kadınlara öğretilmiyor. Çünkü hani kadınların çok güçlenmesi birçok alanda, dönemde doğru bulunmamış. Mesela masonluk sistemi de böyledir. Mesela kadın giremiyor değil mi? Cadıların yakılmasının sebebi de aslında o dönemde bütün bu sihir ve bilginin, bilgeliğin kadınların elinde oluyor olması. Onun için hani dikkat ederseniz çoğunlukla kadınlar yakılıyor. Yani erkek büyücü diye değil, kadın büyücü diye yakılıyor. Onun bir gün tam hikayesini anlatacağım sizlere. Biliyorsunuz eski yine bu Kafkas Türklerinde Yada taşı var. Sibirya'da ona Jada taşı diyorlar. O aslında şamanlar biraz daha Avrupa ve işte belli yerlere gittiğinde de o jadalar ne oluyor? Cada oluyor. Cadı. Yani geldiği yer aslında işte o Yada taşını kullanma sistemi. Hani bir de Jedi savaşçıları var biliyorsunuz. O da oradan yani. Hani güç sende diyor ya işte evet o Jada. Şimdi bunun bir gerçekten fiziksel olanı var. Bu Jada'nın ya da işte cadılık taşının diyelim. Bir de bunun enerjetik bir tarafı var. İşte bu enerjetik tarafını oluşturduğumuzda bunu bedenimize gezdiriyoruz ve asıl güç bu şekilde oluşmaya başlıyor. Bu bir başlangıç. Şimdi havanın içerisinde biliyorsunuz hani her ne kadar oksijen dense de bir prana var. Yani hayat enerjisi var. Oksijenin taşıdığı ışığın içerisinde bir yaşam gücü var. Onun için biz nefes alışverişlerimize bu yaşam gücünü alabildiğimiz ölçüde bedeni besleyebiliyoruz. Bunu nereye yönlendirirsek de orada belli bir güç odağı oluşturabilir ya da herhangi bir yerdeki tıkanıklığı açabildiğimiz gibi de orada çok büyük bazı frekans artımları meydana getirebiliyoruz. İşte bu yapacağımız çalışmada aşk kası nefes çalışması dediğimiz bu çalışmada Bir nevi enerjinin oluşturulması ve yönlendirilmesi üzerine olacak. Şöyle ki, <clears throat> öncelikle biz her nefes alışverişimizde enerjiyi önce göbeğimize toplarız. Yani güç merkezimiz göbektir. Her ne kadar akciğerlerimizden alıyorsak da enerji, nefes güç merkezine gelir. Ve güç merkezinden itibaren de aslında bebeklerde olanı anlatayım. Mesela aldı, hani şöyle yatar ya, aldı. Bu güç kalpten göbeğe, göbekten aşağıya üreme organlarına, oradan bacaktan, bacağın ön yüzünden, arkadan, topuklardan kuyruk sokumuna, kuyruk sokumundan omurgadan yukarıya çıkar tepeye, tepeden de tekrardan göğüse iner ön satıhtan. Yani şöyle bir alan gider. Bazı kalp ve yetenek enerjilerini iyi kullanan bebeklerde bu omuzlardan da iç enerjilerden de geçer ve onların bazılarının işte kolları, kol enerjileri, manyetik enerjileri daha da güçlüdür. Bazılarınız bunları 7 yaşına, 12 yaşına kadar doğal olarak kullandınız. Yani şu andaki çocukların birçoğu da zaten bunları doğal olarak kullandığı için dikkat ederseniz hiç yorulmazlar. Yani şuncacık şey yer ama o kadar büyük bir enerji kullanır ki, yani bu enerjiyi nereden aldı? Bu çocuk niye yorulmuyor? Çünkü doğal olarak bu enerji sirkülasyonuna sahiptir. İşte bunu birlikte şimdi uygulayacağız. Yapacağız ki bu enerji bedenimize doğru ve güzel bir şekilde aksın. Önce tıkalı yerleri açsın ve daha sonradan da belli yerlere biz bunu yönlendirerek enerji artışları ve orada belli faydalar elde edelim. Özellikle uzak doğu sporu yapan kişiler bunu doğal olarak kullanmak zorunda kalır. Yani çeşitli hareketlerde, savaş sanatlarında bu enerji kullanılmak durumundadır. Hani böyle bazı dövüş sanatlarında hani şöyle falan otururlar ya, aslında o işte bu enerjinin kullanım halidir. Burada bak böyle hocalarımız falan var değil mi? Evet, bu işte o enerjinin hareket halinin ayaktasıdır. Biz oturarak ve yatarak olan kısmını çalışacağız. Otururken arkadaşlar ilk önce sizlerden şunu talep edeceğiz. Önce hangi kasımızı çalıştıracağız bunu bileceğiz. Önce o kası çalıştırmayı bildikten sonra da teker teker nefes çalışmasının sistemlerini anlatacağız. Şimdi Aslında aşk kası dediğimiz bizim aynı zamanda üreme organlarımızı aktive eden de bir kastır. Siz bunu idrar tutma kası olarak da bilirsiniz ama daha içeriye doğru bir sürü bağları vardır. Şimdi onun için hani böyle çok sıkıştınız, tuvaletiniz geldi ve tutuyorsunuz. İşte bu tutma eylemini önce bir yapın, idrarınızı tutun ve önce bu kası bir hissedin ve bırakın. 5 saniye tutun idrarınızı ve bırakın. Ama bırakma. <laughs> Evet, ifadeyi doğru getirelim. Bu kası bırakalım. Evet. <clears throat> Şimdi biraz daha bunu 10 saniye tutun mesela. Yukarıya doğru gerin. Şimdi bunu gerdiğiniz zaman birçoğunuzun hemen anüs çevresindeki kaslar da devreye girmek ister. Şimdi onu fark edin ve anüs çevresindeki kasları kasmadan sadece idrar tutma kasını kasıp sanki bir kanca var, bir olta var. Onu böyle yukarıya doğru çekin ve sanki o böyle beyninize kadar çekilsin böyle. Hop ve bırakın. Sadece çekin ve bırakın. Bu kadar. Şimdi bir ileri aşamada nefesle, nefes aldık, tuttuk, çektik ve bırakın. Şimdi kadınların yumurtalıkları, erkeklerin yumurtaları ve prostatı bu kanca takılı ve bırakıyor. Nefes alıyorum. Şimdi damağınızın üzerinde oltanın ucu, en başı, kökü. O oltanın başından şimdi ta üreme organlarına ve orada yumurtalarınıza kadar bu kancalar gitti. Şimdi yukarıya doğru çekin. Nereye kadar çektim? Ta damağımın üstüne kadar çektim ve bırakın. Nefesle çektim ve bırakın. Birkaç kere çekip bir dinlenin. Şimdi bunu yaparken dilimin ucunu damağımın en gerisine götürüyorum. Dilimin ucu. Ve şimdi o dilimin ucu ve damağımın değdiği yerden aşağıya doğru bir ip sarkıtıyorum. Kanca ve kancalar yukarıya doğru.
Dilimin ucu damağımın en gerisinde. Bunu böyle birkaç kere yapın. Hem kası hem nefesi hissedin. Şimdi tabii adım adım arttıracağız. Önce hangi kası çekiyoruz? Neyi kullanıyoruz? Ve neyi nasıl bırakıyoruz? Şimdi bunu anladık. Şimdi bu öğrendiklerimizi kenara koyduk. Şimdi burayla buluşturacağız ama önce biraz basit nefes çalışacağız. Şimdi önce göbeğinizle nefes alıp verin ve nefesinizi alırken göbeğiniz şişsin ve insin aşağı. Yani şöyle. Evet. Her birinizin şöyle göbeği güzel bir şekilde kocaman olsun, sonra insin. Şimdi göbeğiniz şiştiğinde aşağıya doğru şişmeye izin verin ve içeride dolan hava leğen kemiğine doğru bastırsın ve tüm cinsel organlarınızla beraber sanki kuyruk sokumuna doğru bir basınç yapsın. Ve bu sefer buradaki şişme, balon şişiyor ve aşağıya doğru şişme devam ediyor ve yumurtalıklarımıza kadar bu havanın baskısı sürüyor. Şöyle yapıyorum bakın. Göbeğim burada. Şu baskıyı hissedin ve baskıyı hissettiğinizde sanki bütün yumurtalıklar ve cinsel organınıza bütün bu hava bir baskı yaptı. Ve sonra bırakın. Bu baskıyı, bu basıncı hissedin. Birkaç kere yakalayın ve fark edin. Evet. Şimdi bir taraftan bunu şişireceğiz. Bir taraftan aşağı doğru yönlendireceğiz. Ve bu enerjiyi kırmızı bir top gibi kuyruk sokumumun ucuna doğru iteceğim. Yani burada kırmızı bir top var. Bazen zaman zaman bunu turuncu ya da sarı olarak çalışmanın niteliğine göre değiştirebiliriz. Ama alt çakralardır. Burada çoğunlukla ateş enerjisi renkleri kullanırız. Yani burada kırmızı topum var. Nefes aldım.
Ne yaptım? Aşağıya kuyruk sokumuma kadar bunu ittim. Her bir kişi bunu yapsın. Sonra bırakın. Sadece nefesi itmek. Evet, herkesi bir göreyim. Evet, dik oturun. Dik arkadaşlar, bağdaş kurup ya dik oturun, oturamıyorsanız diz üzerinde. Burada omurganızdan tepenize kadar her birinizin dimdik, sanki böyle hani sopa yutmuş derler ya. Arkaya yaslanıyorsunuz, dimdik olacak ki oradan enerjinin yukarıya doğru çıkması kolay olsun. Evet, herkesi görelim. Her biriniz yapıyor musunuz? Evet. Tam dik. Evet, ellerle destek yok. Ellerle destek yok. Her birimiz dimdik. İsteyen tabii bunu hani ayakta da yapabilir. Oturma ile ilgili sorun olan ayakta yapabilir. Hafiften şu pozisyonda yapabilir. Direktman bir sandalye, koltukta da yapabilir. Ama bizim şimdi adım adım ilerleteceğimiz çalışmalar için şimdi bu temel bir çalışma. Evet. Şimdi bu kırmızı topu ne yaptık? Aşağıya doğru ittik. Kuyruk sokumumuza geldi. Şimdi kuyruk sokumumuzun içinden bu kırmızı topu yukarıya doğru çekeceğiz. Yani önden yolladım. Kuyruk sokumumun içinden arkadan bu kırmızı topu yukarıya doğru bütün omurgamın içinden yavaş yavaş yukarıya doğru enseme, tepeme kadar çekeceğim. Tepemden de üst damağıma kadar götüreceğim. Yani bunu önce tabii hayalinize yapıyorsunuz. Enerji yavaş yavaş işleyene kadar. Kırmızı top aşağı gitti. Kuyruk sokumumdan yukarıya gitti. Ta tepeme kadar geldi ve damağıma kadar geldi. Damağıma geldiğinde ne yapıyorduk? Dilimiz yukarıda ya. Buraya kadar bir döngü. Buraya kadar çünkü nefes alacağız. Ve dilim o enerjiyi aldığı andan itibaren buradan göbeğe indirene kadar nefes veriyor olacağım. Şimdi yaparken. Öyleyse kırmızı enerji, kırmızı küreyi buradan aldım. Nefes alıyorum. Aşağı yolladım. Yukarı çekerken nefes verirken aşağıdaki nefes sanki omurgamın içinden yukarı doğru çıkıyor. Tepemden damağımın üzerine kadar ve nefes verirken de dilimle bu enerjiyi alıyorum ve yavaşça göbeğime doğru indiriyorum. Bunu yaparken şöyle bir hayal kurabilirsiniz. Sanki bir pipet var damağınızın üzerinde ve bu pipet şöyle gidiyor ve kuyruk sokumunuzda kadar geliyor. Nefesi aldım, aşağı ittim. Şimdi o pipetten çekerken enerji dönüyor ve kuyruk sokumunun içinden Yukarı kadar çıkıyor. Damağım dilimde, dilim damağımda ve nefesi veriyorum. Nefes alıyorum. Dilim damağımın en gerisinde yumuşak kısımda ve nefes veriyorum. Alıyorum ve veriyorum. Bunu rahat bir şekilde yapın. Birkaç kere iyice böyle bir otursun. Kırmızı topumuzu, küremizi göbeğimizden nefes alarak aşağıya doğru itiyorum. Kuyruk sokunma. Kuyruk sokunma geldi. Emerken nefesi artık hava yukarıya çıkacağı için karnım derleniyor, toplanıyor. Tepemde, damağımda ve kırmızı topu nefesle beraber aşağı doğru bırakıyorum. Şimdi dinlenin 1-2 dakika. Hani bir tane egzersizimiz vardı ya. Şimdi bu egzersizle bu nefesi buluşturuyor, birleştiriyor olacağız. Nasıl? Kırmızı küremiz burada. Aşağı doğru ittim. Kuyruk sokunma geldi. Kuyruk sokunma geldi. Yukarıya doğru pipetle diye çekiyorum ya. Çekerken şimdi işte aşk kasını kullanıyorum. Yukarıya doğru fırlatıyorum enerjiyi. O kürenin enerjisi tepeme, tepemden damağıma geldi. Dilimle alıyorum. Nefesi bırakırken kası da gevşetip bırakıyorum. Bunu bir kere daha anlatacağım. Ondan sonra çalışmaya başlayacağız. Kırmızı küremiz. Nefes alıyorum. Kuyruk sokunma gitti. Nefes almaya devam ediyorum. Dilim damağımda ve aşağıdaki kancalarım köklerimden yukarıya doğru çekmeye başlıyor. Tepeme kadar geldi. Tepemden damağımın üstünde nefes almayı bıraktım. Dilimin ucuyla nefesi ve kırmızı topu aldım. Yavaş yavaş sakin bir şekilde aşağı göbeğimi indiriyorum. Ve böyle bir döngü yapıyorum. Biz bebeklerinkinden şimdilik bir tane az yapıyoruz. Sonra bebeklerin yaptığını öğreneceğiz adım adım. Bebekliği hatırlayacağız. Evet. Şimdi serbest, yapamayan olursa bana hatırlatsın. Gelip yardım edeceğim. Önce herkes bir dik otursun. Görelim. Herkes dik. Evet. Mesela olamayan duvarlara falan yaslanabilirsiniz. Herhangi bir şekilde bakın. Evet, göreyim. İsteyen ayağa da kalkabilir. Ayakta da yapabilirsiniz. Şart değil. Göreyim herkesi. Evet.
Evet, haydi bakalım. Dil damakta. Dik dik dik. Bak şöyle ya, enerji çıkamaz. Burada hani böyle biraz kasılmış gibi olmak durumundasınız ki enerji güzel bir şekilde, evet. Daha dik, daha dik omuzlar, evet. Ayakta yapabilir isteyen. Çok güzel. Dik, arkaya elleri koymadan. Evet. İsteyen arkaya yaslanabilir. Çok güzel. Evet, görelim. Her bir kişinin ayakta yapabilir, oturarak yapabilirsiniz. Kırmızı küremizi ne yapıyoruz? Önce aşağıya doğru adım adım kuyruk sokumuna, kuyruk sokumundan sanki bir pipetle bakın şöyle yapıyorsunuz ya. Geldi ve bırakıyorsunuz burada. Bunu neden yapıyoruz? Dil. Çünkü tam epifizin altından dokunuyor oraya. Aşağıdan yolladığımız küreyi omurgamızın içinden epifizin içine alıyoruz. Epifizin içinden de dilimizle içeriye enerji alıyoruz.